Evet arkadaşlar, Mastercraft diye bir ah Minecraft oyunumuz var. Ben Mastercraft değil Minecraft oynuyorum diye ad verdim. Mastercraft değil Minecraft oynuyorum ne? Allah'ım. Öf. Nasıl da bir şey tutmuşum. Şimdi Asil'in dünyasına girelim. Ama önce size... Hayır hayır. Tamam. E, yüklenmedi buraya hiçbir şey. Ah, balkondayım. Tabii balkon da yerde. Boş mu? Boş mu? Hani benim kalan sığmayan eşyalarım? Önce buna bakalım. Hayır. Tamamıyla dolu. Sonra buna bakalım. Evet, tamamıyla dolu. Bir şey yapıyoruz şu anda. Reklam girmeseydi. Ah, hayır. Aa! Benim yaptığım bir şeydir. Bunu çok sık yaparım. Daha fazla video atmamı istiyorsanız bize like atın. Ve gerçekten seviyorsanız da like atın. Daha fazla yapmamızı istiyorsanız abone falan filan filan falan olun. Evet, abone olun değil, abone filan falan falan filan olun. Zaten ne kadar fazla like o kadar fazla video. Ya ne oluyor burada? Tamam, gerçekten uyuyamıyoruz. Ekranın yarısı siyah kaldı. Evet arkadaşlar, şimdi bir şey deneyeceğim. Eve balkondan hırsız gibi gireceğiz. <laughs> Olmuyor. Bu hırsız şey, hırsızlık bozuk. Bu hırsızlık gerçekten de bozuk. Hırsızlık bozulmuş. Bir hırsızlık bile yapamıyorum, yaptırmıyorsunuz ya. Bazen Enderman görüyoruz. Allah'ım. Dıdının, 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 Dıdısının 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 dıdının dıdısı olayım. Sıyırdım. Yatağımı sinirden kırdım. Şu an yatak partisi veremiyoruz. Bir daha kıracağım. Bunlardan kır koy etkinliği koydum. Tamam, yatağımı iyice eskittim. Şimdi uyuyabilirim. Lanet olsun. Sadece bir kazma alalım. Sonra bunu kapatalım. Ya of. Çok sinirim büyük. Bugün tasım tepem arttı. Tepemin tası arttı. Yani tasım tepem arttı ne ya? Bugün uyumak istiyorum. Of. Tam yok artık. Onun yerine sandık koydum. Ama bana küsecek yakında. Bu gece ne zaman gelecek? Mikrofonum açık değil mi? Evet. Gece ne zaman gelecek? Sinirimi bozdu ya bu. Dışarıda yaratık yok. Yağmur yağıyor, hava bozdu. Sinirimi de bozdu. Tasım tepem arttı yine. Kendime dalga geçiyorum. Tepemin tası yani. Şaşı oldum. Gerçekten. Tamam, düzeldim. Gerçekten buna şaşı bakınca tüm ekran siyahmış gibi görünüyor. Ekranın yarısı bir süre böyle kalacak. Hiçbir şey görünmüyor. Sinir olayım. Evet. Reklam girdi.
Uyumak istiyorum. Yatağı kırdım. Yatağı istiyorum. Aa, kırdım sonunda da. Eskimiş yatak. Eskimiş yatak. Hanimiş yatak. Eskimiş. What, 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 what are you? What, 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 what? Sadece gece uyuyabilirsin. Miş, miş, miş. Belki öyle uykusunu istiyorum. Birazcık malzeme kazalım ya. Demek kardeş. He? Anam acıkmaya başlıyoruz. Anam anam canım anam. Cici anam benim. Tamam doluk. Dolu. Doluk ne? Yine de sandığımı çok fazla kullanmamaya çalışıyorum. Hmm, uyumadan önce bir şey yenmez diyorlar ama. Yani şimdi uyumadan önce tavuk yersek ne olur? Tavuk tavuk rüyamızda bık bık bıdak bık bık. Ha, canım sıcak yumurtam, yumurtam sıcak. Bık bıdak bık bıdak yumurtam sıcak. Bir de şarkı söylediğimizi mi görürüz acaba? Falan hiç denemedim. Hadi uyuyalım. Bık bıdak tavuk çok sıcak. Bıdak yumurtam sıcak. İnanmıyorsan gelme de bakma. Bık bık bıdak yumurtam soğuk. İnanmıyorsan gelme de bakma. Aa, rüyamda gördüm gerçekten de ya. Neyse. Dışarı çıkalım. Dünden kalma örümcek falan filan var mıdır? Biz bir elmas kılıç alalım. Elmas kılıç. Alalım.
Bir de kazma alırsak tam göbek atmalık olacak. Şenlik var. Şenlik, şenlik. Oh, oh, şenlik, cici şenlik. R, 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 şenlik, şenlik, benim şenlik. Şenlik, cici şenlik. Dün burayı kazdık değil mi? Daha kazalım be. Çok kaz. Evet. Hala kazıyoruz. Hala kazıyoruz. Yani ne zaman bitecek bu? Kaz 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 yoruldum ya. Şimdi videoyu da hemencecik bitirelim. Yani yapacak projelerim var. Belki ablam yine şey kumandalı araba ister. Neyse evet arkadaşlar. Aman da yer kalmadı. Ama sandıkta yer var hala. Aha da bitti. Aha da yerleri bitti. Kalanları için tam da güzel bir yer. Balkon. Yani balkon burada çok uzun süredir var. Yani çok uzun da değil yani. iki üç gündür var. Oyun günü değil gerçek gün. Yani hiçbir zaman iskelet iskelet gelmedi, zombi gelmedi. Bir tane videomda burayı demirlerden şey yapıyorum. Durun göstereyim bak. Demir bile arttı. kırk iki tanesi arttı. Evet görüşürüz. Dur. Önce bu oyundan çıkayım. Şimdi sizle görüşelim. Görüşürüz. Daha.